Biz hep tahmin üzerine konuşuyoruz. Net bilgiye sahip değiliz.
Evet. Hay Allah. Bak bak bak, şöyle basmış.
Evet.
Çok büyük değil bu şey.
Ayı mı?
İz. Çevrede yaptığımız incelemeye göre biz gece bir şey anlayamamıştık. Ama şimdi gördüğümüz kadarıyla sanki ayının burada izi var gibi, yani biz öyle bir şey yapıyoruz. Çünkü tam böyle ayı bastığına göre yani büyük ihtimal ayı izi diyoruz yani.
Şurada
Biraz daha detaylı.
Ya bu iz kuru. Biz dün akşam buraya geldik. Perdenin açık olduğunu gördük. Perdenin açık olmasıyla şüphelendik. Buraya geldik el feneriyle. Baktık ki cam da açık. Camı açtığımızda biraz camı şöyle ittirdiğimizde içerinin dağınık olduğunu gördük. İşte izlere baktığımızda, aradığımızda ayıdan şüphelendik. İşte ayı izi de gördük orada. Evin içerisinde hasar verilmiş. İşte tabaklar kırılmış, çay dökülmüş. Yani ayı olduğuna kanaat getirdik. Koltuklar yırtılmış, çarşaflar yırtılmış, perde yırtılmış. Hırsızlık olacak bir iş değil. Tamamen bir canavarın işi.
Burası benim kayınbiraderimin evi oluyor. Ufak kayınbiraderim köyde durduğu için telefon etti bana. Dedi ki enişte gelir misin? Böyle böyle bir durum olmuş. Abimin evine hırsızlık olmuş dedi. Geldik tabi buraya. İşte akşam köylerden 5-6 vatandaşımız da vardı. Geldik baktık. Gördüğümüz kadarıyla hırsızlık olduğunu da kafamız yatmadı. Ha, biz yine de jandarmaya haber verildi. Jandarma da geldi. Jandarma ile beraber değerlendirmemizle iyi incelememiz sonucu ayı girdiğine kanaat getirdik. Ha, %100 de ayı girmiş mi? Tam tabii ki emin değiliz. Görmüyoruz, bilmiyoruz ama dışarıda bir iz gördük. Jandarma raporları tuttu en sonunda ayı girdiğinde. Tabii gördüğünüz kadarıyla görüyorsunuz. Çekyatlar yırtılmış, perdeler yırtılmış, her taraf dağıtılmış. Yatak odası, mutfak göreceksiniz az sonra. Mesela her taraf darmadağınık, cırmık izleri var. Hırsız girse bunu nereye yırtsın? Veya kesse bıçak izi olur.
Hani bu kayınbiraderimiz çok varlıklı bir insan değildi. Yani adamın 15 gün köyde duruyor. Zaten Çerkez köyde durduğu için evinde de fazla bir şey yok. Yani hırsız girmiş olsaydı tahminimize göre bir televizyonu var, duruyor. Çamaşır makinesi var orada, alsa bunları alırdı diyoruz. Yani tam neticeyi de bilmiyoruz. Yani hakikaten ha olay göründüğü kadarıyla ayıyı anımsatıyor. Ama kesin %100 de ayı da diyemeyiz. Ama hırsız da böyle neyi yapsın? Neyi yırtsın?
Dün akşam işte perdeden şüphelendik, içeriye girdik. Şu anda evin içerisindeyiz. Ayıdan şüphelendik. Koltukların iz olduğunu, yırtılmış olduğunu, çırmık izi olduğunu gördük. Diğer çekyatta da aynı şey gördük. Tabakların kırılmış olduğunu, bardakların kırılmış olduğunu gördük. Yani eve perdelerin yırtılmasına kadar ayının zarar verdiğini gördük. İşte jandarmayı çağırdık. Olay yerine jandarma geldi. Jandarmayla beraber Oycalı Köyü Muhtarı Mustafa Kamal'ı çağırdık. O geldi. Mustafa Kamal'la jandarma eşliğinde evin içine girdik ve analiz ettik ki cırmık izleri, işte ayıya tespit ettiğimiz çok şeyler var. Perde yırtılması, koltuk yırtılması, tabak, bardak kırılması, çayın dökülmesi, mutfakta şekilde. İşte bu şekilde ayı olduğunu karar verdik.
Gördüğünüz gibi şimdi burası yatak odası. Bak yatağı pençeyi takmış böyle. Yani pençe bu. Bıçak bıçak olsa böyle olmaz. Yani gördüğünüz kadarıyla yatak böyle. Bak yorganları falan hep yırtmış. Yani ya bu akıl almaz bir şey değil yani. İnsan olsa bunu bu şekilde yani pek kafamıza yatmıyor. Her taraf dağılmış, yırtılmış. Çarşafları tutmuş. Görüyorsunuz bunu. Bunları hep pençelemiş mesela. Yırtmış. Bir sürü daha var.
Bu vatandaşın da burada 3-5 bin liralık tabii zararı doğmuş. Yani hakikaten de ayıysa şu var, bizim korku içindeyiz. Şimdi buraya böyle yaparsa yarın bir gün bizim malımıza, melalımıza, yani vatandaşımızın can güvenliği var. Yani o zaman biz de korkma, panik yapmaya başladık yani. Şimdi koca Oycalı köyünde yani bu iş oluyorsa ufak köylerde falan daha çok sorun olacak bu iş. Yarın çoluğumuza çocuğumuza yani bir garantimiz yok. Yani işimiz kötü yani. Biz devlet görevlilerinden bu işte bir kolaylıklar bekliyoruz. Yani bize bir hani ne diyecekler, ne olacak? Veya ileriki zamanlarda ne yapacağız? Biz şimdi dışarı çıkmaya veya gece veya malımızı melalımızı salmaya şimdi korkuyoruz ya şimdi. Bu eve ayı girdikten sonra ileriki daha neler olacak onu bilmiyoruz yani. Fakat insanlar geliyor bacağına insanlara bakmaya ya, değil mi? Baksana ya, insan bunlar ne bunlar?
Dolabın bu şey kapağı kırıkmış. Perde parçalamış işte. Nereden bulduysa. Burada dairenin mutfağı. Ayının işte girdiği evi dağıttığı görünüyor. Çayı dökmüş, şekeri parçalamış, bardakları tabakları kırmış. Aynı zamanda oralarda bir şeyler vardı, onları almış götürmüş. İşte mutfağı darmaduman etmiş. İşte gördüğünüz gibi mutfak bu şekilde.
Ha. Oluyor zaten televizyon çıkıyor. Bilmem bakmıyor, çekmiyor falan. Ya bilmiyorum bak. Yani bu bıçak erkek bir şey falan olur mu? Veya hakikaten ayı böyle ne? Ha veyahut da ne bileyim ya işte bunlar da dediğin gibi bir o zaman suya falan koyma belki buraya.
Ha, incelesek mi?
Veya onu bilmiyorum bulabilir mi nasıl?